Evet, az önce de bilgisini paylaşmıştık. Kuraklık ve susuzlukla mücadele için Tarım ve Orman Bakanlığı harekete geçti. Ulusal Su Kurulu Bakan İbrahim Yumaklı Başkanlığı'nda toplandı. Peki o toplantıda hangi kararlar alındı? İşte muhabirimiz Bülent Güler bu başlığı konuğuyla değerlendirecek. Bülent, sizdeyiz şimdi de.
Evet, önce bu kurul toplantısına değinmeden önce son dakika gelişmesini paylaşmak istiyorum sayın seyircilerimizle. İzmir malum uzun zamandır bir su kesintisi yaşanıyor ve 21 Ağustos'a kadar İZSU tarafından öngörülmüştü. Saat 23 ile 5 arasında 6 saatlik bir kesintiydi. 11 ilçede 5 ayrı bölgede uygulanıyordu şu ana kadar ve İZSU'dan yeni bir açıklama geldi. Sosyal medya hesabından paylaştı. 31 Ağustos'a uzatıldı su kesintileri. Şu an için öngörülen kuraklık çok ciddi bir tehdit, arka planda görüyorsunuz. İzmir'in yaklaşık 5 milyon nüfuslu Türkiye'nin 3. büyük kentinin su ihtiyacını karşılayan Tahtalı Barajı'nı görüyorsunuz. Neredeyse tamamen kurumuş durumda. Gerçekten %6,5'lara kadar doluluk oranı düşmüş durumda. İşte kuraklık gerçeği artık Türkiye'nin gerçeği. Deprem gerçeği gibi son derece açık, ortada net bir gerçek. İşte Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın başkanlığında Ulusal Su Kurulu toplandı. Bu soruna bir çözüm üretmesi gerekiyor Türkiye'nin. İşte biz bu konuyu konunun çok iyi bir uzmanı olan Profesör Doktor Doğan Yaşar'la, iklim bilimci, yıllarını bu işe vermiş bir isim. Aynı zamanda Türkiye Bilimler Akademisi Çalışma Grubu üyesi. Onunla konuşacağız hocam. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Manzara can sıkıcı. Bu konuda Ulusal Su Kurulu bir şeyler yapmak istiyor ve Türkiye çok kararlı. Bu kuraklıkla mücadele çok büyük önem arz ediyor. Neler yapılacak hocam? Bize onu bir anlatır mısınız öncelikli olarak?
Şimdi son 52 yılın en kurak yılını yaşıyoruz. Gerçekten %28-29 gibi eksik yağdı bu sene ki bu çok ciddi bir rakam. Geçen sene %6 gibi eksik yağmıştı. Bu sene gerçekten çok çok durum kötü. Su demek her şey demek. Su demek devlet demek. Su varsa devlet vardır. Dünyadaki bütün medeniyetlerin yok olma nedeni, bütün savaşların çıkma nedeni, bütün göçlerin olma nedeni sudur. Hep su, su, su. Su yani yaşamın vazgeçilmezidir. Dün itibariyle su kurulu toplandı ve bunun önemi şu: hem yerel yönetimler hem merkezi yönetim birlikte hepsi bu kuruldaydı ve kararlar da oy birliğiyle alındı.
Bu şeyde, kurulda.
Hocam şimdi 3 aşamadan oluşuyor. Kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli. Yani kısa vadeliler acil adımlar. Bunları bir anlatalım. Burada özellikle iklim dostu şehirler ifadesi çok önemli. Bunu bir açabilir miyiz hocam?
Şimdi iklim dostu şehirler dediğiniz zaman zaten suyun önce dikkatli kullanması gerekiyor. Önce tarımda kullanma suyu olarak yani ayrı ayrı ele alıp bunları. Bütün burada havza bazında suların çok dikkatli bir şekilde hesaplanması gerekiyor. Yer altında ne kadar suyumuz var, ne kadarını kullanabiliriz, ne kadarını yer üstünden kullanacağız. Bütün bunları tek tek hesaplamak gerekiyor. Ve aynı zamanda iklim dostu şehirler için de çok ciddi bir kentleşme konusunda iyileşme gerekiyor. Bizde çünkü çarpık kentleşme çok fazla maalesef Türkiye'de. Bütün bunları bir arada yapılması gerekiyor. Burada asıl da alınan güzel kararlardan bir tanesi önce kapalı ortamlarda tarım için kapalı ortamlarda suyun getirilmesi ve tarım alanlarına o şekilde verilmesi. Böylece
Modern sulamadan bahsediliyor.
kaçak kayıp oranı sıfır düşeceğiz. Ve şu anda zaten kanalitler var. Eski kanalitler bunlar. 60'lı yıllardan kanalitler. Oradan pekala borularla bu iş halledilebilir. Yani barajdan gelen borularla halledilebilecek şekilde. İkinci olan şehirlerdeki kaçak kayıp oranları çok yüksek. %33 Türkiye ortalamasından bahsediyorum. Bu bir ciddi rakam. Bunun %20'nin altına çekilmesi gerekiyor şeylerin.
İzmir'de bu kayıp kaçak oranının %40'lara kadar olduğu söyleniyor.
Resmi olarak %26. Yani İZSU verilen %26 ama ben de pek sanmıyorum yukarıda olacak. Çünkü çok ciddi bizim şeylerimiz, hatlarımız eskidi zaten. Bu yıl, özellikle bu yıl İZSU yetişemiyor patlaklara. Hiçbir yerde patlağa yetişemiyor. Bir, bir buçuk ay geciken yerler oldu. Önemli olan şey bir de gri suyun tarımda kullanılması. Bu çok çok önemli. Bu asıl en önemli alınan bu sefer kararlardan bir tanesi bana göre bu gri su. Çünkü bizde arıtılmış su dediğimiz bu gri su tarımda kullanma oranı çok çok düşük. Yani toplamda bir 350 bin metreküp kadar falan DSİ'nin yaptığı bazı arıtma testleri var ama bunun çok çok daha geliştirilmesi gerekir. Önce örneğin Çiğli arıtmadan her gün yaklaşık 500 bin metreküp suyu biz denize veriyoruz. Hayır, vermemiz lazım. Onu bizim Gediz ve Menemen ovalarına bizim onu aktarmamız gerekiyor. Yani bu kurulda bunların hepsi konuşuldu ve oy birliği de kararlar alındı. Umarım alınan kararlar uygulamaya konulur ki sokmak da zorundayız biz bunları. Çünkü artık nüfusumuz da müthiş artıyor. Yani 27 milyonduk 60'lı yıllarda, şu anda 85 milyonuz. İzmir işte 1 milyondu, şu anda 4,5 milyonlarda artık bu yağışlar yetmez zaten. Yani normal yağsa dahi bu yağışlar bize artık yetmez. Bizim suyu bilimle kullanmamız lazım. Bilimsel verilerle kullanmamız lazım. Tarımı ayrı hesaplamamız lazım. Kullanma suyunu ayrı, enerjiyi ayrı hesaplamamız lazım. Burada çok ciddi bir bilim gerekiyor. Artık bütün herkesin şeyi bırakıp Bilimle yapacak ki hidrojeologlar bu konuda öncelikli şeylerdir bilim dünyasında.
Evet.
Bunlar hesaplayacaklar ne kadar yere altına geçiyor, ne kadar kullanabilir, ne kadar rezerv olarak kalınması. Örneğin ben bugün İzmir'de su kesintileri başladı. Ben olsam geçen sene ben başlatırdım.
Evet.
Ben geçen sene başlatırdım.
Evet hocam, yayınımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Evet, bu iklim dostu şehir konusunda önemli bir vurgu da var. Yeşil alanların çoğaltılmasından bahsediliyor. Dolayısıyla yeşil alanların çoğaltılması ve küresel ısınmaya karşı dirençli kentlerin oluşturulması planı da gerçekten bu kurul kararları arasında öne çıkan başlıklardan biri diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.